KepezBülten'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, Kepez Meclisi'nden önemli bir karar, yeni bir proje. Pil fabrikasında hayat buluyor, şehre önemli bir değer daha kazandırılıyor.
bin dokuz yüz yetmiş beş yılında açılan Antalya Pil Fabrikası şehrin yeni cazibe merkezi haline dönüşüyor. Başkan Tütüncü'nün alan içerisinde başlattığı kütüphane projesine de Kepez Belediye Meclisi Eylül ayı oturumunda aldığı kararla Profesör Doktor Necmettin Erbakan Kütüphanesi adını verdi.
Kütüphaneye Necmettin Erbakan isminin verilmesi kabulü yönünde oylarınıza sunacağım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkan Tütüncü, meclisin kararı ile Türk sanayi tarihimizin en önemli isimlerinden merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın ismi kuruluşuna büyük emekler verdiği Antalya Pil Fabrikası'na kurduğumuz kütüphanemizde yer alacak dedi. Millet Bahçesi olarak şehrin nefes alma noktası hem de bilgi yuvası haline dönüşecek olan Antalya Pil Fabrikası alanı yıllar içerisinde Dokuma Park gibi kültür ve sanat adasına dönüşecek.
Dile kolay tam on beş yıl bilimde, eğitimde, sağlıkta, kentsel dönüşümde adım adım ilerleyen Kepez.
Kentsel dönüşümde çığır açtı, modern şehirleşmede büyük adımlar attı. Başkan Tütüncü eğitim yatırımlarında da Kepez'e yüz kırk okul kazandırdı. on beş yılda Kepez'e çok sayıda yenilik ve güzellik katan Başkan Tütüncü eğitimin önemine değindi.
iki bin dokuzda göreve geldiğimizde en çok üzerinde durmamız gereken konuların başında yeni okullar yapmak geliyor demiştik. Geldiğimiz noktada Kepez, Türkiye'nin en çok okullaşan ilçelerinden birisi haline geldi. Biz çalıştıkça kazanan Kepez oluyor, Kepez'in güzel insanları oluyor.
Mülkiyet sorunlarının bir bir çözülmesiyle nüfus artışı gerçekleşen Kepez'de modern şehirleşmenin ardı arkası kesilmiyor.
Modern şehircilik çalışmalarına örnek Varsak Yaylası'na gidiyoruz. İşte kameralarımıza yansıyan o görüntüler.
Müjde! Varsak Yaylası sıcak asfaltla buluştu.
Tozdan topraktan kurtulduk, çok iyi.
Başkan Tütüncü Varsak ve hemşehrileri için yayla yollarına sıcak asfalt döktü. beş yüz ton asfaltın yapıldığı Varsak Yaylası'nda vatandaşlar ise memnuniyetlerini dile getirdi.
Gayet memnunuz.
Asfalt çalışmaları güzel oldu.
Tozundan, toprağından nefes almamız iyi olur. Hem arabalarımızı rahat eder.
Artık yaylalıktan çıktık, bir şehirleşmeye doğru döndük. Şu yapılan hizmet Aliyyül Ala, en güzeli.
Hem pazar yerimizi hem yollarımızı yaptığı için Hakan Başkanımıza teşekkür ederiz.
Ayrıca yaylanın pazar yerini de sıcak asfalt ile kaplayan Başkan Tütüncü, yayla kültürünü modern şehircilik hizmetleriyle tanıştırmış oldu.
Antalya'nın verimli toprakları zeytin ağaçlarıyla buluşuyor. Kepez'e yeşilin her tonu çok yakışıyor.
Antalya'nın verimli topraklarını zeytin ağaçlarıyla buluşturan Kepez Belediyesi yeşilin en güzel tonuyla Kepez'in güzelliğine güzellik katıyor. İlçenin dört bir yanı zeytin ağaçlarıyla süsleniyor. Bahçelerin, parkların yanı sıra Kepez'in caddeleri de zeytin ağaçlarıyla buluşuyor. Kepez'in caddelerine otuz bin yetişmiş ağacın dikileceğini söyleyen Başkan Tütüncü, zeytin ağacının bereketini Kepez'e getirdiklerini ifade etti.
Geleceğin mucitleri, bilim adamları Antalya Bilim Merkezi'nde yetişiyor. Gelin hep birlikte bir günü onlarla paylaşalım.
Antalya Bilim Merkezi'ndeyiz. Hazırız. İçerisinde bulunan Bilim Store'da deney setlerimizi aldık. Hadi atölyeye geçelim. Küçük bilim meraklılarıyla birlikteyiz. Heyecanlı mısınız? Şimdi sitrik asitimizi alıyoruz ve yanardağımızın içine döküyoruz. Ve ikinci aşamamız karbonat. Deney ekip işidir. Deney tüpümüzü aldık. İçinde gıda boyalı bir su var. Dım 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 dım. Aa! Nasıl çıkıyor lavlar, köpükler? Eğitmenler gözetiminde deneyimizi yaptık. Çok güzel bir keşif oldu bizim için. Antalya Bilim Merkezi'ne gelerek siz de bu deneylerle bilgi dolu eğlenceli etkinlikleri gerçekleştirebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Şimdiki haberimiz otomobil tutkunlarına, klasik araçlar, ünlü fenomenler, Antalya'nın kalbi bu festivalde atacak.
Otomobil tutkunları müjde. Antalya'nın en büyük otomobil festivali yirmi dört Eylül'de Kepez'de yapılıyor. Klasik ve modifiyeli araçların yanı sıra ünlü fenomenlerin de bir arada olacağı bu festival Dokuma Park'ta tutkunlarıyla buluşuyor. Sıkı durun, bu tarihi festivali sakın ola sakın kaçırmayın. Görüşmek üzere.
Sevgili izleyiciler, okulların açılmasına sayılı günler kaldı. Kepez Belediyesi yaz spor okullarında neler yapılmış neler ekranlarınıza getiriyoruz.
Yaz spor okullarına iyi ki katılmışım.
Yaz bitti, okulların açılmasına sayılı günler kaldı.
Kepez'in öğrencileri yaz tatilini spor yaparak geçirdi. Yaz boyu çeşitli spor branşlarında eğitim gören öğrenciler hem eğlendiler hem de öğrendiler. Dolu dolu yaz spor etkinliklerinden sonra bir de öğrencilere soralım dedik, tatil nasıl geçmiş?
Çok eğlendik.
Turnikeleri çalıştık, elden el değiştirme çalıştık, pasları çalıştık, basket atmaları çalıştık. Böyle böyle geliştirdik bunları ve tekrar ettik.
Yaz sporlarına iyi ki katılmışım. Seneye de buradayım.
Herkes buraya gelsin önümüzdeki yaz.
Bu haberimizle birlikte Kepez Bülten'in sonuna geldik. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.